Selamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Çok güzel bir siteyi inceleyeceğiz birlikte ve beraber takipçi satın alacağız. Ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum size. En son YouTube kanalımda bir izleyicim benden takipçi istemişti ve ona bin takipçi yollamıştım. Sonra bayağı yorumlar, mesajlar gelmeye başladı. Abi ben de isterim, ben de isterim diye. Ve ben de düşündüm ki yorum atan herkese takipçi yollayayım. Bu videonun altına yorum atanlardan bir tanesini seçeceğim ve bir sonraki videoda ona bin takipçi yollayacağım. bin takipçi kazanmak için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu bir çekiliş değil. Aşağı Instagram kullanıcı adınızı yazmanız ve abi ben de takipçi istiyorum demeniz yeterli. Onlardan bir tanesini seçip bir sonraki videoda bin takipçiyi ben kendim ödeyerek yollayacağım. Şimdi daha fazla uzatmadan gelin videoya başlayalım. Bugün inceleyeceğim sitenin adı mutlubayim nokta com. Çok güzel bir site. İlk başta eğer üyeliğiniz yoksa kayıt olarak başlıyorsunuz işe. Kayıt olmak için şöyle bir form var. Bu formu hızlıca dolduruyorsunuz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ardından giriş yapmak gerekiyor. Şu şekilde giriş yapa tıklıyoruz ve kullanıcı adı ve şifremizi girelim. Kullanıcı adı ve şifremizi girdiğimizde böyle güzel bir sayfa karşılıyor bizi. Çünkü renkler falan çok hoşuma gitti benim. Böyle iç açıcı bir rengi var. Hani böyle ben biraz da dark temaları seven bir insanım. Karşınızda zaten güncel bakiyemiz, toplam sipariş sayımız ve harcanan tutarımız yazıyor. Ben her şeyden önce bakiye yükleyerek başlayacağım ama bakiye yüklemeden önce size bir servis listesini göstermek istiyorum. Hani ne ne kadar görmüş olun diye. Şu sol taraftan servis listesine tıkladığınızda böyle bir sayfa açılıyor zaten karşınıza. Burada hangi ürünün, daha doğrusu hangi takipçi servisinin ne kadar olduğunu gösteriyor size. Bu arada ben gerçek Türk takipçiler kullanıyorum arkadaşlar. Çok daha verimli oluyor. Çekilişle geldikleri için organik oluyor. Instagram onları sizden atmıyor. Ya bot takipçiden her türlü daha iyi. Bu arada fiyatlar çok iyi. bin takipçi için yirmi T L. Daha pek çok farklı paket var bu arada. Hani beğeni falan da var bu arada. Mesela takipçi alıyorsunuz, beğeni almıyorsunuz, sıkıntı oluyor. Bu şekilde Instagram'dan beğeniler vesaire satın alabiliyorsunuz. Servislerden siz de göz atabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına sitenin linkini bırakacağım. Şimdi her şeyden öte bu siteyi benim gözümde yücelten şey canlı destek hatları. Bakın gelin hep beraber bir canlı destek hatlarına bağlanalım ve deneyelim birlikte. Çalışıyor mu çalışmıyor mu test etmiş oluruz hem de. E, neden canlı destek hattına bu kadar önem veriyorum? Çünkü arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Ben mesela e, bir S M M paneli kullanıyorsam eğer, bir takipçi satın alacaksam anında onlara bağlanmak isterim. Anında sorularımı sormak, çözüm buldurmak isterim. Canlı destek hattı da bu açıdan çok iyi. Şimdi canlı destek hattına bağlanmak çok kolay zaten. Yani bunu hemen herkes biliyordur. Şuradan canlı destek kutusuna tıklıyorsun. Aşağıdan mesajını yazıyorsun ilk başta. Selamlar diyelim. Birkaç sorum olacaktı. İlk mesajımızı yazdık. Şu an sadece bekliyoruz cevap vermelerini. Bir de ne kadar hızlı cevap vereceklerini de merak ediyorum diyordum. Hemen bağlandılar ve cevap yazmaya başladılar. Çok güzel. Nasıl bakiye yükleyebilirim? Nasıl bakiye yükleyebilirim diye sordum. Biraz basit bir soru aslında. Çünkü bunu direkt şu sol taraftan anlayabilirsiniz. Ama ben yine de bir sormak istedim ki canlı desteği de test etmiş olalım. Ardından da şey soracağım. Hangi yöntemlerle para yatırabilirim diye soracağım. Onu da beraber bir görmüş oluruz. Hangi yöntemlerle yatırabiliyoruz. Bu arada ben ona daha bakmamıştım. Bu şekilde öğrenmiş olacağız onu da. Mesaja çok hızlı bir şekilde cevap geldi. Sol tarafta bulunan üç çizgiye basarak sol menüyü açabilirsiniz. Şöyle açalım. Ardından ödeme ekle butonuna tıklayın diyor. Bakiye ekleye tıkladım.
Sonra bu sayfada e, bu sayfada ilerleyebilirsiniz diyor. Zaten burada her şey gözüküyormuş bu arada. Zaten havale ve banka kartı aktif. Teşekkür edip fazla meşgul etmeyelim bence. Diğerlerine de ilgilenebilirsin. Teşekkürler, kolay gelsin diyelim. Şu chat penceresini bir kapatalım. Şimdi ödeme yöntemlerinde kredi kartı ve havale var. Ee, yüklenecek tutar giriyorsunuz ilk başta. Diyelim e, yirmi T L yükleyerek başlayalım. Ödeme yapa tıklıyorum. Ödeme yapa tıkladıktan sonra Paytr'ye atıyor. Bu arada Paytr kullanma olayı çok iyi. Çünkü ben açıkçası Paytr olmayan sitelere fazla güvenemiyorum. Kredi kartı bilgileri verme konusunda özellikle de. Aynı şekilde havale ile de yükleme yapabiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi ilk başta ben sizin karşınızda bu siteye bir yirmi T L yükleyeyim, beraber deneyelim. Ee, bu sayfada havale ile yüklemeyi seçtikten sonra ödeme tutarımı seçtim yirmi T L diye. Ödeme yapa tıklıyorum. Ardından direkt sayfaya yönlendirecek galiba benim. Evet, Paytr'nin kendi sayfasına yönlendirdi. Ee, şu şekilde bankalar var. Ziraat, İş Bankası falan hepsi var. Çok güzel. Ben Ziraat kullanıyorum. Ziraat'ı seçtim. Ee, şurada zaten bize I B A N, muhtemelen burayı gizleyeceğim tabii ki ama I B A N'ı, işte hesap numarasını, yatıracağım tutarı vesaire yazmış. yüzde beşlik bir komisyon var. Bu çok normal. Paytr nedeniyle bu komisyon alınıyor. Bu arada siteyle ilgisi yoktur diye düşünüyorum. Ee, şimdi tek yapacağım şey şu I B A N numarasına parayı göndermek, sonra hesabıma geçmesini beklemek. Hep birlikte onu da yapalım. Parayı havaleyle gönderdim bu I B A N'a. Şimdi tek yapacağımız şey şuradaki formu doldurmak. Gönderen ad soyad diyor. Mahmut Tanrıverdi yazalım. T C kimlik numarasının son altı hanesini giriyor. Ben burayı zaten blurlayacağım. Şöyle gireyim şimdi. Telefon numaramızı istiyor. Bunu da hemen gireyim şöyle. Ve ödeme tarihini seçin diyor. Ben de bugünü seçeceğim. Bugün on bir Ağustos. Bugün de seçtim. Açıklama yazmak istiyorsanız tıklayabilirsiniz. Ben istemiyorum. Ödemeyi bildir yapıyorum. Ardından hesabıma geçmesini bekliyorum. Bakalım ne kadar sürede geçecek. Bu arada efsane bir hızla geçti hesabıma. Şaşırtıcı. Muhtemelen bu Paytr'nin avantajı işte. Bu kadar hızlı geçebilmesi. yirmi T L bakiye yükledik abi. Şimdi sırada ne var biliyor musun? Takipçi satın almak var. Takipçi satın almak için sol menüyü açıyorsun. Burada servis listesine az önce bakmıştık ya. Bakiyeyi de yükledik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi sipariş vermeye geldik. Sipariş için yeni siparişe tıklıyoruz. Böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Zaten buralara muhtemelen bu videoyu izliyorsan ve benim kanalımı takip ediyorsan hakimsindir. Buradan sana uygunu seçiyorsun. İlk başta şuradan düzenlemen gerekiyor. Dediğim gibi ben gerçek Türk takipçiyi öneririm size. Çünkü en etkililer onlar oluyor. Bu arada beğeni, yorum vesaire de yapabiliyorlar. Bunlar gerçek insanlar. Yani bot takipçi değiller. O öyle bir avantajı var. Buradan hangisi size uyuyorsa zaten yirmi T L'lik bence uygundur. yirmi T L'lik seçiyorum. Ee, Instagram linkinizi yapıştırıyorsunuz buraya. Ben bir arkadaşın linkini yapıştıracağım ama bu biraz gizli olacak. Şimdi yapıştıracağımız link şöyle olacak. Instagram nokta com Mahmut Tanrıverdi şeklinde. Ya ben zaten başka bir arkadaşıma yollayacağım. Dediğim gibi sözüm vardı. Ona yollayacağım bu videoda. Bundan sonraki videolarda size yollayacağım. Ee, o yüzden şuraya onun kullanıcı adını yazıyorsunuz. Linki yapıştırıyorsunuz buraya. Miktar belirtiyorsunuz. Ben dediğim gibi bin takipçi yollayacağım. yirmi T L yükledim onun içinde. Ve buradan bir kurallara göz atalım. Çünkü kurallar çok önemli.
E, zaten burada dediği gibi çekilişle takipçiler geliyor. Bundan bahsetmiş. E, hangi profillere işlem yapılmayacaktır onu söylemiş. Hesabınız gizli olmamalı diyor. Bu çok önemli. Daha önceki videolarda defalarca dedim ama çoğunlukla e, unutabiliyorsunuz hesabınızı gizli. Mutlaka hesabınız herkese açık olmalı. Çekiliş başladıktan sonra hesap gizliye alınmamalı. Sipariş sistemi tamamlanmadan aynı linki iki sipariş vermeyin. Bu arada yoğunluk oluştuğu zaman servis hızı değişim gösterebilmektedir diyor. Servis hızını da deneyeceğim. Bu arada site çok güzelmiş. Bunu da denemiş olalım bir hızını. Evet, siparişi oluşturduk. Şurada ardından başlangıç sayısı diyor. Bu ilk başladığı, yani şu anki takipçi sayısı bin takipçi gelecek. Şurada kalan zaten bin takipçi olacak. Yani toplamda bin yedi yüz on üç takipçisi olacak. Bu kadar basit aslında sistem. Takipçiyi bu şekilde satın alabiliyorsunuz. Sadece takipçi değil, beğeni satın alabiliyorsunuz. Diğer servislerden yararlanabiliyorsunuz. Bu arada davet et kazan özelliği var. Bakın ben tekrar tekrar diyorum size. Bu tür sitelerden para kazanabilirsiniz. Hani bana diyorsunuz ya abi internetten para kazanma yöntemi göster. Bizim paramız yok. İşte size para kazanma yöntemi abi. Giriyorsun. Buradan e, komisyon usulüyle çalışıyor aslında bu sistem. Referans kodunuzda insanlar davet ediyorsunuz. Sadece sizin arkadaşlarınızla değil, diğer forumlarda, sitelerde falan da davet edebilirsiniz. Sizin referans kodunuza para yatıran herkesten yüzde iki komisyon alıyorsunuz ve her yüklemede, ilk yüklemede değil. Bak bu çok önemli. Olay bu kadar basit. Herhangi bir sorun yaşarsanız desteğe bağlanıyorsunuz ya da direkt şuradan e, zaten saat sabah yediden gece on ikiye kadar destek saatleri açık. Son bir kez daha tekrar ediyorum, ardından videoyu noktalıyorum. Aşağı yorumlarda Instagram kullanıcı adıyla birlikte abi ben de Instagram takipçi istiyorum yorumunu yazan kişilerden bir tanesine takipçi olacağım. bin takipçi olacağım bir sonraki videoda. Bir sonraki videoyu mutlaka takip edin. Bu çekiliş değil bu arada. Yani çekiliş diyorum ama herhangi bir şey istemiyorum sizden. Sadece abone olup yorum atmanız yeterli ki sizi bulabileyim. Bu kadar hepsi. Ben zaten kazanan kişiye yorum atacağım bu arada. Hepiniz siz de göreceksiniz. Yani yalan dolan yok abi bizde. Kim kazanıyorsa yorumlarda belirteceğim. Kardeşim sen kazandın. Takipçini bir sonraki videoda yüklüyorum diyeceğim. Olay bu kadar basit. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirin. Siteye göz atmayı unutmayın. mutlubayim nokta com mutlaka göz atın. Tatlı bir site, hoş bir site, keyifli bir site. E, canlı destek hatları da çok başarılı, çok hızlı yanıt veriyorlar. Şimdi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirin.